Mikrofonun arkasından herkese selamlar. Bugün size gri bir kadından bahsedeceğim. Karşılaştığımız insanlar bizimle ilgili bilgilere ve yargılara ihtiyaç duyarlar. Dış görünüşümüz, sesimizin tonu, yürüyüşümüz, oturuşumuz, gülüşümüz hepsi onlar için birer veridir. Kurduğumuz cümleler, olaylara verdiğimiz tepkiler çevremizdeki insanlar için spoiler değerindedir. Bu nedenle ipucu arar gibi bizleri inceler ve bizler hakkında fikir sahibi olmayı denerler. Bazen nasıl gidiyor sorusuyla başlar bu merak, bazen de memnun musun hayatından? Merak ettikleri şeyler vardır ama güvendikleri ön sezileri sayesinde sizinle ilgili senaryo zihinlerinde çoktan yazılmıştır. Onlar içinse sadece küçük repliklerle sahneyi ve karakterleri doldurmak kalmıştır. İnsanlar bu nedenle bir persona oluşturmamız gerektiğini düşünür çoğu zaman. Belirli sınırları olan, siyah veya beyaz gibi rengini net şekilde belli eden veya kendini gizleyebilen karakterlere ihtiyaç duyarlar. Onlar hakkında konuşmak, onları eleştirmek, yargılamak veya onlara sempatisini sunmak daha kolaydır. Çünkü gri araftadır, kararsızdır. Durup düşünmek ve o personayı gerçekten tanımak gerekir gri hakkında yargı oluşturabilmek için. Ancak Gülten Akın'ın da dediği gibi kimselerin vakti yok durup ince şeyleri anlamaya. Oysa ara renkler de vardır hayatta. Hem her şeyini şeffaflıkla paylaşan, hem de her şeyini gölgelerin arkasına saklayan, hem olabildiğince özgürce yaşayan, hem de müebbet yemiş bir mahkum gibi konfor alanından çıkamayan, hem etrafını neşe saçan, hem de göz pınarları kuruyana kadar ağlayan. Gri bir kadın var bu personanın arkasında. Sessizliği, sakinliği, yalnızlığı, kalabalığı, heyecanı, neşeyi, derdi, kederi, üzüntüyü, aşkı, hasreti, vedayı, vuslatı, şükretmeyi, isyan etmeyi, hata yapmayı, bildiğinden şaşmamayı, doğruyu seçmeyi, bile bile ateşlere yürümeyi seçen gri bir kadın. Hepsinden bir parça barındıran, aslında herkes kadar yaşayan bir persona. Burada küçük bir çevrede sınırlı değer yargılarına sınırlandırılmış bir dünyada yaşamak zor. Mümkün de değil üstelik yazmak ve paylaşmak tutkusu olan bu personaya. Çünkü buralarda yazandan korkarlar. Her şeyi olduğu gibi yazarsa diye. Yazandan kaçarlar. Ben de benim gizlemeye çalıştığımı görür ve yazarsa diye. Sakın bir şair sevme. Seni yazmak için seni terk eder. Adımız böyle çıkmış gayrı. Doğru. Gerekirse şair yazmak için aşkını katleder. Böyle söyler Sedat Bolun.
Ancak bilinmelidir ki şair aşkını kaleminde bile incitmeye kıyamadan işler. Lakin yargılayabilecek personaya ihtiyaç duyan insanlar yazarı, şairi veya yazabilen herkesi eğer, büker, ezer ve siyah beyaz bir kalıba döker. Yargılayabilmek, kategorize edebilmek her zaman daha kolay gelir bilinmeyeni tanımaktan. Gri bir kadın var bu personanın arkasında. Ne yazmak için aşkını katleder, ne de anlaşılabilmek için anlaşılmadıklarını ortaya serer. Dümdüz, sade, gri bir persona var burada. Yaşanmışlıklar kadar yaşanmamışlıkları da olan, pişmanlıkları kadar iyikileri de olan, gerçekler kadar hayalleri de yazan. Siz bu gri personayı bundan sonra ne siyah ne de beyaz yapamazsınız. Çünkü artık rengarenk görüntülerinizin arkasında sakladığınız siyah beyaz boya fırçalarını görebiliyor gri kadın. Olduğum gri halimle benim için uygun gördüğünüz renklerinizi bırakarak buyurun oturun soframa. Bu sofranın adı da böyle bilinsin bundan gayrı. Mikrofonun arkasında gri bir kadın elinde kalemi. Kapı dışarı etmiş herkesi ellerinde siyah beyaz boyalarla. Büyümüş artık, arınmış ona ait olmayan renklerden. İstemiyor kusursuzluk veya başkalarının onun için uygun bulduğu kalıplar. Doymaya değil, onu kendilerinin rengine boyamaya gelenler oturamıyor sofrasına. Mikrofonun arkasında bir kadın. İstemiyor siyah ya da beyaz gibi keskin olmak. Olduğu gibi kabul görecek o artık. Oturabilir sofrasına. Sadece elinde boyası olmayan. Sürçülisan ettiysem affola. Kendinize iyi bakın. Hoş kalın.